Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim videolarımızdan birini değil, dost bir kanal, Instagram'da dost bir sayfadan videomuz var. Çoğunuz biliyorsunuzdur, hatta takip ediyorsunuzdur. Game of Sultans Global isimli bir hesap var. Oranın adminlerinden Çakabey ve Tulpar sağ olsunlar incelik göstermişler ve en son oynadıkları Floransalı etkinliğini bize çekerek göndermişler. Şimdi yalnız videoda şöyle bir sorun vardı. Fonda bayağı kuvvetli bir müzik vardı ve biliyorsunuz bizim yayınlarımızda genelde müzik kullanmıyoruz. Onun yerine sizin birazcık naçizane başınızı şişiriyoruz vıdı vıdı konuşaraktan. O nedenle o müziğin sesini kısmaya çalıştım ve onun üzerine yine bu arkadaşlarımızın bu D G etkinliğinde yaptıklarını kendimce yorumlamak istedim. Şu anda zaten ekranda aktif olarak basılan D G'yi görmektesiniz. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bu bildiğim kadarıyla Çaka Bey'in hesabı S yetmiş sekizde. Ee, videonun sonuna doğru zaten ilk başlarda çekmiş olduğu, etkinliği ilk başlarına çekmiş olduğu videoyu sizlerle e, paylaşmamızı istedi. E, muazzam bir D G basmış. E, videonun sonunu seyrettim. Biraz spoiler vereyim. E, ve ayrıca e, arkadaşları şu açıdan tebrik ediyorum. E, muazzam bir birikim söz konusu. Ben bunu yapamam. <laughs> Onu söyleyeyim. Ya daha önceki videolarda söylemiştim ben bu kadar D G biriktiremem diye. Şimdi onları birazcık seyredelim. Burada gördüğümüz kadarıyla başta Hersek üzerinden gidiyor. Maksimum yetenek seviyesine ulaşmış durumda. Maksimum yetenek seviyesi dediğimiz nedir? Vezirin o özelliğini artık paye geçememesi demektir. Tekrar üzerine paye geçmesini istiyorsanız vezirinizin seviyesini yükseltmeniz gerekiyor. E, vezirinizin seviyesini yükseltebilmek için de biliyorsunuz bu kaftan, şapka, yelek onlara ihtiyacınız var. Daha üst düzey vezirleri e, yükseltebilmek için de e, iftihar madalyasına ihtiyacınız bulunmakta. E, şimdi burada e, aslında arkadaşımız e, birçok videoda bizim bahsettiğimiz gibi güçlü cariye, güçlü vezir kombinasyonu üzerinden gidiyor. E, Hersek'in cariyesi Hoşneva. Önce Hersekzade Ahmet'e e, payeleri, kitapları vesaireyi bastı. Şimdi e, Hoşneva'yı yükseltiyor. Öf, cariye tecrübesine bakar mısınız arkadaşlar? Huhu. E, demek ki Çakabey bayağı sağlam sabretmiş, bayağı sağlam bir birikim yapmış. E, tabii e, açıkçası merak ediyorum. Yani bu kaç ayın birikimi? E, bizlere fikir vermesi açısından da e, güzel olacaktır diye düşünüyorum. E, Çakabey bu videonun altına yorum yazarsa e, sevinirim.
Bu arada normalde, e, hep kulaklıkla, onun mikrofonuyla konuşurdum. Şu anda açıktan konuşuyorum. E, bunun sebebi bu kaydı bilgisayarda yapıyor olmam. Bir dışarıdan o kadar güzel kuş sesi geliyor ki, yani sokağa çıkmayın <laughs> işiniz olmadıkça, e, denilen önerileri böyle insanın bir kulak ardı edip sokağa çıkası geliyor. Neyse, belki o kuş sesleri size de ulaşıyordur. Ya umarım ulaşıyordur, öyle diyeyim. Em, Evet, tekrar, e, devam ediyor. Burada cep telefon mesajlar geliyor, açık unutmuşum. Şu anda kaç? yüz doksan sekizlerde miyiz? O civarlardayız. iki yüzlerdeyiz. Gerçi orada videoda bir, e, karışıklık olmuş. İlk başta yüz doksanlar gözüküyor. Pardon, yüz doksan dediğim. Yani toplam devlet gücü bir dokuz yüzlerde gözüküyor. Sonra, e, iki milyarlar geliyor. Sonra yine bir dokuz yüzlere dönüyor. E, o kısmı açıkçası toparlayamadım. Çünkü dokuz parça halinde geldi, e, bu video bize. E, bir de tabii onları birleştirmesi vardı. Birleştirdikten sonra, e, seslerinin kısılması vardı. Tabii internette bununla ilgili birçok program var, e, ama e, şimdi abuk sabuk programları da bilgisayarıma indirmek istemedim, takdir edersiniz ki. Evet, şu anda Yavuz Ali'ye, e, payeler, pardon, uyumlar basılıyor. Uyumlar basıldıktan sonra Koca Sinan'a geçiliyor. Arkadaşlar, şu Koca Sinan'ın nesini seviyorsunuz? <laughs> Ben de onu bilmiyorum açıkçası. Yani illa bunlardan birine basılacaksa ne bileyim. Ya birçok kişi ilk başta Kı-, Kılıç Ali'yi aldı. Sonra bir Koca Sinan, e, efsanesi türedi. Bizim serverda da aynı şekilde. Bilmiyorum, belki arkadaşımız Kı-, Kılıç Ali'ye de basar diye bekliyoruz. Evet, şimdi güç payeleri basılıyor. Tekrar Hersek'e geri dönüş yapıldı. Şu anda kitap tecrübeleri basılıyor. Yine maksimum yetenek seviyesine ulaşıldı burada. Ee, ve tekrar itibar kısmına geri döndü Çaka Bey. Burada farkındaysanız yani, e, vezir daha önceden güzel beslenmişse, yani güzel beslenmişse dediğim hem kitap olarak beslenmişse, e, hem de, e, cariyesi güçlü bir konumdaysa, e, gayet güzel D G'ler veriyor. Hatırlarsanız videonun başında bir dokuz yüzlerle başladı. Şu anda zaten tekrar bir, e, artış gördüğümüzde şey yapabileceğiz. Evet, iki iki yüzlere gelmiş durumda. Hesap, e, doğru hatırlıyorsam V I P sekiz bir hesaptı. E, yani V I P sekiz bir hesap için, e, bayağı güzel, e, birikim yapmış. Yani V I P sekiz hesap için bayağı güzel birikim yapmış derken, e, şunu söyleyeyim. E, aslında yüksek hesaplarda birikim çok çabuk oluyor. E, ve insanın harcayası geliyor. Ya da bilmiyorum, benim harcayasım <laughs> geliyor. E, arkadaşımız güzel sabretmiş bu anlamda. Onu tekrar altını çizmek istiyorum.
Üf, cariye tecrübesi çok yüksek arkadaşım ya. Çok yüksek. Yani bunu saatlerce yükselt yükselt bitmez. Bu arada iki iki yüz kırk ikiye yükseldi. Tabi burada şöyle bir ufak eleştiride bulunabilirim. Tekrar Hoşneva'ya gelirse görüntü, e, orada bunu dile getireceğim. Bu arada hangi ara biz bu Sinan'a geçtik tekrar? Evet, videolarda bir, aa, evet, videolarda bir karışıklık var. Her ne kadar çok dikkat etmiş olsam da demek ki kendi içerisinde karışıktı. O yüzden böyle bir şey oldu. Ama şimdi yani özetle şunu söyleyebilirim. Floransalı'ya niyetlenmiş olan arkadaşların, e, aşağı yukarı ne kadar birikim yapması gerektiğini gösteren bir video bu. E, o nedenle son derece değerli. E, gördüğünüz gibi çılgıncasına bir kitap tecrübesi var. E, yüksek oranda paye var. E, onun dışında da cariyelerde, e, çok fazla birikim var. Yenilmezlerde ve muhteşemlerde ise, e, aşırı şekilde uyum var. Çünkü gerçekten demin gördüğümde bayağı yüksek bir uyum vardı. Ha, evet, Hoşneva'ya tekrar geldik. Şimdi Hoşneva'da şu morların en üstünde öz farkındalık var, politika. Ee, şimdi burada şöyle bir eleştirim olabilir. Hersek politika veziri değil. Politika veziri olmadığı için de yani, e, o noktadan, ya tamam orası da geliştirilebilir ve, e, ve fakat o noktadan çok da fazla getirisi olmayabilir. Onun yerine, e, bu ne bileyim başka politika vezirlerine o yıldızlar yüklenmiş olsaydı, e, o zaman belki birazcık daha fazla, e, D G getirme olasılığı olabilirdi diye düşünüyorum. Ha, öte yanda, e, ya bu videonun sonunda göreceksiniz arkadaşın, e, ne kadarlık bir D G basmış olduğunu bu kadar kısacık bir süre içerisinde. E, yani ne olacak ki? üçün beşin hesabı yapılmaz denilebilir. Ama sizlerin aklında olsun. Eğer bir vezirin özellikleri arasında birkaç şey yoksa, mesela politika yoksa ya da ne bileyim bilgi falan yoksa, onun cariyesindeki bu noktaları çok da geliştirmeniz gerekmiyor. Yani kendimden örnek vereyim. Ee, Hürrem'in sadece, e, güç ve şeyi, e, bilgisi gelişmiş durumda bende. Hmm, evet, hepimizin korkulu kabusu. <laughs> Oyun donmuş durumda. Ay ay. Ya ya. Umarım Game of Sultans'ın, e, şeyleri, yazılımcıları, e, kontrolörleri kendilerine ne diyorlarsa artık seyrediyorlardır. Tam böyle tatlı tatlı oynarken çat diye oyun gidiyor. Ay, hiç boşuna internet internet demesinler. E, bilmem kaç tane, kaç bin tane aplikasyon çatır çatır çalışıyor. Bir Game of Sultans çöküyor. Özellikle, e, koalisyona girdiğinizde gece yarısından sonra.
Yalnız bu da güzelmiş ya. Başkasının videosunun üstüne dır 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 konuşmak. Evet, Hersek'ten devam ediyoruz. Şu cariye te- tecrübesi bitecek mi? Ben onu merak ediyorum esas. Bu nasıl okunamaz bir rakam yani. Yine oyun donuyor. iki yüz yirmi yedilerde, pardon iki yüz yirmi yedi dediğim iki milyar iki yüz seksen beşlerde. Şunların aralarını nokta koysalar da biz de rahat rahat okuyabilsek. Ne kadar güzel olacak. Anladığım kadarıyla e, Çaka Bey, Hersek ve şeyi Hoşneva'yı aldıktan sonra onlara bayağı yüklenmiş. E, ama ne zaman V I P sekiz olduğunu bilmiyorum. E, eğer yakın zamanlarda V I P sekiz olduysa e, ya da V I P sekiz olmasının üstünden çok uzun süre geçmediyse e, o zaman Pargalı ve Hürrem üstünden yürümemesi mantıklı en azından bu etkinlik içerisinde. Çünkü Hürrem e, çok gelişmemiş olabilir. E, daha gidecek çok yolu olabilir. Ha ya da şu olabilir. E, Çaka Bey öyle bir birikim yapmıştır ki e, bugün bir Floransalı, yarın bir <laughs> Floransalı, öbür gün başka Floransalı almak suretiyle e, olaya bir şekilde ambargo koyma niyetinde olabilir. Evet, artmaya devam ediyoruz. Yani burada aslında arkadaşlar cariyelerinize ihtimam göstermenizin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Çünkü payeler geçen oluyor, geçmeyen oluyor. Süper payeleri zaten her defasında bulmak çok kolay olmuyor. E, onun dışında kitap tecrübesi de e, zebille değil sonuçta. Burada elinizde ne kalıyor? Cariye kalıyor. O nedenle cariyelerinize mutlaka e, eğitim aldırın. Resim kursuydu, müzik kursuydu, edebiyat kursuydu. E, bir de cariye tecrübesi etkinliklerinde de aktif olun. Can feza mı? Oy. Ya bunu borçları doldurmak için yaptığını umut <laughs> ediyorum. Ve tabii böyle arkadaşlar var. Yani e, Çaka Bey'i tenzih ederek söylüyorum. Mesela ilk Piyale gelmiş, e, ona olan e, bağı bir türlü kopmamış arkadaşlar var. Piyale böyle yeşil vezir oluyor, dört yüz, dört yüz beş, dört yüz on vesaire. Öyle çılgıncasına gidiyor. <laughs> Ya onlara şunu demek istiyorum. Sebep. Yani bana bunu açıklar mısın? Evet, Herseke yine kitap tecrübesi. Yok pardon. Ee, rastgele yapıt basıldı. Süper kitapları şu anda yine e, Hersek'e basıyor.
Politika Yavuz Ali. E tabi haliyle politikaların, e, bu vezirler arasında, politika vezirleri arasında en güçlü hangisi ise ona gitmesi gerekiyor. Şimdi mesela şu rastgele, e, kitaplarda, rastgele yapıtlarda da, e, şöyle bir, e, yorumum olabilir. E, bu arkadaşımızın Kara Murat'ı var. Yani ben olsam, e, yıldızlı vezire, yani, e, dört özelliği birden olan vezire basmayı tercih ederim bunları. Çünkü rastgelelerde bilgi de gelebiliyor, güç de gelebiliyor, politikada itibar da gelebiliyor. E, böyle bir durumda, e, açıkçası şey yapmak daha mantıklı geliyor bana. Evet, sıralamayı gösterecek galiba arkadaşımız. Şu ana kadar dört yüz elli milyon. Abi, hadi hızlı çekim, o ayrı mesele de. Şu anda on üç buçuk dakikaya doğru ilerliyoruz. Güzel skor, ne diyeyim. Yine Koca Sinan. Yine Koca Sinan. Mesela Koca Sinan ne basıyor? Bilgiyi kime bastın? Bilgiyi kime bastığını kaçırdım. O sırada başka bir şeye bakıyordum. Hmm, tüm toplam özellikleri on bin artar. Bakmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi sıra kimde? Ayda. Ha. Evet, dört yüz otuz beşe çıkartmış durumda. Hmm, altın kalmamış. Altınla ilgili sıkıntı var. Ya işte biriktirmenin, uzun süre beklemenin de böyle sorunları var. Biliyorsunuz vezirleriniz özelliklerini geliştirdiğinizde, e, aynı zamanda şeydeki, e, özellikler de gelişiyor. Altın olsun, e, tahıl olsun, yeniçeri olsun, e, onları toplarken ki, e, skorlarınız da gelişiyor. E tabi Floransalı'ya girerken ve elinize çok fazla, e, iftihar madalyası varken altınızın böyle bitmesi, e, can sıkıcı bir durum yaratabilir açıkçası.
Ya bu tür etkinliklere girerken aslında oyunu parça parça değil bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Ya aslında oyunun içerisine bakarsanız her şey birbiriyle bağlantılı. Yani e, tek bir noktadan e, işte şu şununla ilişkilidir, bu kenarda kıyıda köşede kendi dinamizmi içinde kalan bir şeydir dememiz yanlış oluyor. E, çünkü dönüyor dolaşıyor başka yerlerden başka şeyi etkileyebiliyor. Bakıyoruz yine güç payları basılıyor. Tabi seviye artmış olduğu için e, bunları alabildiğinde geçiyor. Herhalde üç yüz doksanda falan bitecek bu. Ve gördüğünüz üzere adı çıkıyor ediyor. Tekrar geçmesi için. Hı hı. Yani çok bu, e, sinir bozucu şu payelerin geçmemesi. Ve evet geçti. Oradaki maksimum seviyeye ulaşıldı. Tekrar Yavuz Ali'ye dönüyoruz. Yavuz Ali'ye de güç payeleri basılıyor. Burada gördüğünüz gibi e, iki dört yüz altmış dokuza e, yükseldi toplam D G. Yani beş yüzlere doğru gidiyor ya da belki olmuş bile olabilir. Evet, tekrar sıralamaya girdik. Evet, beş yüze gelmiş durumda. Tabii gördüğünüz üzere, e, orada saati görebiliyor musunuz bilmiyorum. Etkinliğin bitmesine iki saat yirmi, e, iki gün yirmi üç saat kaldı yazıyor. Yani bu oyunun en başında çekilmiş olan bir video. Ee, ve bunu gönderen arkadaşlar Çakabey ve Tulpar, e, bu etkinliğin sonucunu da yorum olarak yazarlarsa çok seviniriz. Mesela burada, e, doğru bir şey yapılmış. Sadece, e, bilgi ve güç basılmış. Ha, Hürrem yeni. Hürrem yeni. Ya bak keşke aslında şöyle bir şey yapsaydın. Madem Hoşneva ile Hersek üstünden gidiyorsun, Yavuz Ali ve Koca Sinan üstünden gidiyorsun. Hürrem'i bir kenara bıraksaydın. Bakayım kaç geliyor. Fena gelmiyor ama Pargalı gelişmiş için, gelişmiş olduğu içindir. Yani daha sonra Pargalı ve Hürrem üzerinden, e, ağırlıklı olarak giderek, e, bir Floransalı daha, e, götürebilirdin. Çünkü mesela ben şunu hatırlıyorum. E, Hürrem'e şu incilerden her bastığımda, e, bir on milyon falan gibi bir şey artıyordu. Yani çılgıncasına bir şey artıyordu.
Burada da yalnız sağlam birikmiş. Evet, izlemeye devam ediyoruz. Arkadaşımızın D G'si iki buçuk milyar oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, şu anda olduğu gibi, e, başka serverlardan ya da sizlerden gelen, e, videoları tabii ki de paylaşırız. E, ve fakat biz nasıl bunların, e, üzerine bır bır konuşuyorsak, açıklamalarını yapmaya çalışıyorsak kendimizce, e, sizin de, e, bu şekilde, e, videolar göndermenizi açıkçası tercih ediyoruz. E, çünkü yeni başlayanlar olabilir, e, nasıl oynayacağına karar verememiş olanlar ya da işte şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, acaba yapılmışı var mı diyen arkadaşlarımız olabilir. Onları bilgilendirmek ve onların da hesabını geliştirebilmek için, e, lütfen, e, anlattığınız, ya şunu şöyle yapıyorum çünkü şunun için dediğiniz, e, videoları açıkçası biz çok daha rahat yayınlarız. Çünkü, e, dürüst olmak gerekirse sabahtan beri bu videoyla uğraşıyorum. Yani umarım, e, sesi kısılmış videonun üzerine ses giydirmeyi becerebilirim. Öyle söyleyeyim size. Evet, arkadaşımız D G'lere doymuyordu derken oyun donaraktan onun hevesini kursağında bıraktı. Hmm, bu arada inciler önceden basılmış gördüğüm kadarıyla dokuz bin yedi yüz altmış üç tane inci kalmış. Ha mesela o inci konusunda da bayağı sağlam girmeniz gerekiyor. İnciyi nereden kazanıyorsunuz? Katılmış olduğunuz ya da açmış olduğunuz kurslardan kazanıyorsunuz. Burada ekstra bir bilgi verelim. E, belki onunla ilgili bir video da çekeriz. E, bu inciler, e, eğer kendi, e, birliğinizdeki bir oyuncunun şeyine girdiyseniz oradan, e, ekstra puan alabiliyorsunuz. Ya da sizinkine, sizin oyunculardan girdiyse ondan çok daha fazla para alab-, ay, para diyorum, inci kazanabiliyorsunuz. Evet, sanırsam, e, arkadaşımız bu noktada, e, bitirmiş olayı. En son envanteri gösteriyor. Elimde avucumda bu kaldı şeklinde.